Bu videoda birim işlemler altında yer alan revizyon talebi detaylı bir şekilde incelenecektir. Revizyon talebi, birimlerin mevcut dokümanda yapılan değişikliklerin ya da güncellemelerin kalite birimine bildirmesidir. Bu talep, dokümanın içeriğinde yapılan değişiklikleri yansıtmak, güncel ve doğru bilgiyi sağlamak için gerekli bir adımdır. Örneğin, elektronik imza ile ilgili bir dokümanda bir değişiklik olduğunda bu belge için revizyon isteğinde bulunulur. Burada yeni dosya yüklenerek kalite birimine gönderilir. Kalite birimi bu sayfada yapılan değişikliklerin kalite standartlarına uygun olup olmadığını kontrol eder. Yapılan değişiklikler doğruluğunu ve gerekliliğini inceledikten sonra onay verir. Onay alındıktan sonra yeni doküman versiyonu yayına alınır. Revizyon talepleri kalite kontrol süreçlerinin bir parçası olarak oldukça önemlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.